تقیه یعنی نگه داشتن.
Takiye tutmak demektir. Ne tutmalıyız? Kendilerini korumak takiye tutmak demektir.
چی رو نگه داشتن؟ اینا ترجمه می‌کنن به نگه داشتن خود.
Ama dini tutmak demektir.
تقیه یعنی نگه داشتن، اما یعنی نگه داشتن دین، نه نگه داشتن خودم، نگه داشتن موقعیتم، نگه داشتن نگه داشتن.
Paramı tutmak, mevkimi korumak, şahsımı korumak demektir değil. Dini korumak çelişki bulmazsa kendini tutmak, dine uymak da bir çelişki olmazsa kendini de korumak.
اگه منافاتی پیدا نکرد نگه داشتن خود، اگر منافاتی پیدا نکرد نگه داشتن دین، خب باشه.
Bakın bizim muhafazakarlık olan takiyeler var. Nefsi muhafazada sınır çizmek istemiyorum. Ama dinin muhafazası ile hiçbir çelişkinin olmadığı bir dönemdir.
تقیه هایی که حفظ خودم بوده داریم. من نمی‌خوام خط به حفظ خود، اما
Olursa kendini feda etmelisin. Seyyid-i Şüheda kendi hallerinde alim ise okur, Muaviye dönemine kadar tarih okur ve ayrıntılı açıklaması her halükarda dinin korumasıyla çelişmese de Yezid döneminde korumanın bizzat dinin korumasıyla çeliştiği bir noktaya ulaşır.
منافاتی با حفظ دین داره. اگر منافات پیدا کرد یعنی خود حضرت سید الشهدا علیه السلام در حالاتشون اگر کسی اهل علم، اهل مطالعه است، ورق می‌زنه تاریخ روایات تا زمان معاویه این تقیه رو بالاخره در مفصل توضیحش.
Gördünüz ki onlar aileleri ve arkadaşları her yıl sahip oldukları minbere okunuyor.